Hayal kurmaktan korkmayın Müslümanlar. Bineceğiniz arabaların hayalini, oturacağınız evlerin hayalini, giyeceğiniz elbiselerin hayalini kurmaktan vazgeçin. En nihayet üç parça beze saracaklar, bütün her şeyiniz, bütün servetiniz o olarak kabre gireceksiniz. Ama arkanızda bir eser bırakmış olarak girin kabre. Giderken şu gök kubbede hoş bir sada bırakmış olarak gidin. İslam'a hizmet etmiş, Allah'ın dinine hizmet etmiş bir Müslüman olarak gidin ahirete. Hesabı olmayan, hayali olmayan, derdi olmayan, kendisinden, menfaatinden başka bir şeyini düşünmeyen, şehvetiyle işkembesinin arasında sıkışıp kalmış, boğulmuş aciz insanlar olarak gitmeyin Allah'ın huzuruna. Niyetül mu'min hayrun min amelihi. Müminin niyeti amelinden hayırlıdır. Belki amellerinize riya karışabilir ama niyetiniz Mevla ile sizin aranızdadır. Niyetlerinizi sağlam yapın Allah'ın izniyle. Eğer niyetler sağlam olursa, Cenab-ı Hak Celle Celaluhu o niyetlere muvafık ameller bize verecek, lütfedecek inşallah. Rabbimiz Celle Celaluhu bizi rızasından ayırmasın.
Amin.
Cenab-ı Hak Celle Celaluhu razı olduğu işlere bizi muvaffak kılsın.